Merhaba, bugün sizinle yirmi dokuz Haziran'da başlayan ve ta on beş Kasım'a kadar devam edecek olan Satürn Retrosu hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle bulunduğum mekanın ne kadar güzel bir mekan olduğunu size göstermek istiyorum. Burası Granada'nın, İspanya'nın Granada şehrinin en eski restoranlarından biri olan Restaurante Oliver. Çatısını görmenizi özellikle istiyorum. Harika, çok güzel bir ortamı var. Çok güzel bir mekan. Eğer paella yemek istiyorsanız buraya gelin, tavsiye ederim. Şimdi ben kaldığım yerden devam edeyim astrolojiye. Ee, şu anda e, Satürn Balık burcunda retro. Balık burcu bilinçaltı, hayalleri, psikolojiyi, e, gizli saklı olayları, durumları anlatır. Biraz maneviyatı, inançlarımızı da anlatır. Şu anda yirmi dokuz Haziran'da başlamış olan Satürn Retrosu'ndan dolayı kendimizi böyle boğulmuş, sıkılmış, daralmış, sık boğaz edilmiş gibi hissediyoruz. Burada yapacağınız şey bunun bir e, karmik sınav olduğunu düşünün. Ona uygun davranın. Yani on beş Kasım'a kadar bunun artı eksi bir hafta ile birlikte yaklaşık olarak yirmi Kasım'a kadar siz eğer e, hayatınızın her alanında dürüst davranırsanız inanın ödülleriniz muhteşem olur. Satürn şöyle hareket eder. Önce kişiyi bir sınava tabi tutar. En çok ihtiyaç duyduğu şeyle sınava tabi tutar. Önüne hileli hurdalı bir iş, ilişki, bir olay, durum getirir. Eğer kişi dürüst davranırsa da onu ömürlük olarak ödüllendirir. Eğer kişi bu e, önüne koyduğu hileli işi kabul ederse vay haline, ömürlük olarak pişman olur. O yüzden size tavsiyem yirmi Kasım'a kadar ne olursa olsun dürüst kalın. Ne olursa olsun karma suçu işlemeyin. Hiç kimsenin hakkına girmeyin. Kendi kul hakkınızı da kimseye yedirmeyin. Ve her ay yapabiliyorsanız e, özellikle bir kişiye, bir e, aile ya da bir sivil toplum kuruluşuna maddi yardımda bulunun. Yani eğer kendinizi öksüz yetim bir çocuk gibi hissediyorsanız öksüz yetimlerle ilgili kurum kuruluşlara yardımda bulunabilirsiniz ya da fakir ailelerin, işte çocuklu fakir ailelere yardım edebilirsiniz. Eğer kendinizi aciz, zavallı, kimsesiz hissediyorsanız Darül Aceze gibi e, kimsesizlerin, acizlerin e, korunup kollandığı e, sivil toplum kuruluşlarına, devlet kuruluşlarına yardım edebilirsiniz. Eğer bir derdiniz, bir hastalığınız, bir kederiniz varsa LÖSEV gibi kurumlara yardım edebilirsiniz. Hangi kuruma ne şekilde yardım edeceğiniz size kalmış bir şey.
E, bu içinizden ne geliyorsa onu yapın. Özellikle burç olarak ifade etmek gerekirse Koç burçları yaklaşık olarak yirmi Kasım'a kadar böyle kendi iç dünyalarındaki korkularıyla, kaygılarıyla, travmalarıyla yüzleşebilir. Rüyalarına girebilir. Bu onu sık boğaz edebilir, daraltabilir, bunaltabilir. Bunun yolu e, travmalarınızla, korkularınızla yüzleşin ve çözüme gidin. Yani yapmanız gereken bir psikolojik destek almak mı? Psikolojik destek alın. Yapmanız gereken biriyle konuşmak mı? İçinizi dökmek mi? Bunu yapın. Hiçbir şey yapamıyorsanız günlük tutun. Telefonunuza ses kaydı yapın. Kendi dertlerinizi, tasalarınızı sanki bir psikoloğa, psikiyatriste anlatır gibi anlatın. Sonra da bunları dinleyin. Yani bir şekilde o içinizdeki zehri dökün. Ve size tavsiyem Satürn on ikinci evinizden geçerken bu e, retro döneminde gizli saklı hiçbir iş ve ilişkilere girmeyin. Gizli saklı, e, arkası önü belli olmayan tekinsiz işlere ve ilişkilere girmeyin. Boğa burçları bu e, karmik döngüyü e, on birinci evden arkadaş çevresi, sosyal çevre alanından al, alıyor. Belki arkadaşlarıyla ilişkisi bozulabilir, böyle daralabilir, bunalabilir. Belki arkadaşlarından darbe yiyebilir ya da sosyal çevresinde e, hiç de uygun olmayan teklifler alabilir. O uygun olmayan teklifleri mutlaka reddetmesini tavsiye ederim. Siz siz olun sosyal çevrenizde, arkadaş çevrenizde, içine girdiğiniz gruplarda, ter-, partilerde, derneklerde, kurum kuruluşlarda dürüst kalın. Dürüst kalırsanız ödülleriniz muhteşem olur. İkizler Burcu ise bunu e, kariyer alanında alıyor. Kariyerde mutlaka dürüst kalmalı. Yaptığı işte hiçbir işi hileli hurdalı yapmamalı. Şimdi sizin mesleğiniz, kariyerinizle ilgili size hileli hurdalı teklifler gelebilir. İş anlaşmaları ya da e, bir takım kişilerde, kişiler sizi yanına çekmeye çalışabilir. Yani tavsiyem yapmayın. Kendi geleceğinizi yakmayın. Çünkü kariyer gibi tam da haritanın tepe noktasından bir döngü alırken, Satürn Retrosu döngüsünden geçerken size tavsiyem hiçbir hileli hurdalı işe girmeyin. Çünkü bedeli ağır olur. Ama dürüst kalırsanız da ödülü çok büyük ve kalıcı ömürlük olur. Yengeç burçları ise bunu dokuzuncu evden alıyor. Yani ilahi adalet alanından bir retroya girdiniz. Şimdi bunun iki türü var. İlahi adalet alanından retro, ya size ilahi adalet tecelli edecek, yani bugüne kadar kulun vermediğini Allah verecek retro döneminde, ya da kendi geçmişte yaptığınız hak, hukuk, adalet, haksızlıklar, hukuksuzluklar, adaletsizliklerle yüzleşeceksiniz. Eğer öğrenciyseniz derslerinizde çok iyi çalışın.
Eğer yurt dışı ile ilgili iş, e, işlerde çalışıyorsanız ya da yurt dışına gitmeye çalışıyorsanız her şeyi tam ve doğru yaptığınıza emin olun. Hiç kimseye haksızlık yapmayın. Hiç kimseyi dini, dili, inancı, yetiştiği toplumdan dolayı suçlamayın, yargılamayın, yadırgamayın. Dediğim gibi eğer e, hakkınız olanı kul vermediyse Allah verir bu döngüde. O yüzden rahat olun. Çok rahat olun. Yani dokuzuncu evden Satürn geçerken hiç kimse size kötülük yapamaz. Bunun farkında olun. Yani iki bin yirmi altı Şubat'a kadar özellikle diyorum, Satürn dokuzuncu evden geçerken yengeçlerde sizin herkese karşı adil ve dürüst olmanız lazım. Eğer birisi size zarar vermeye kalkarsa vay haline, direkt ilahi sistem tarafından çok kötü bir şekilde cezalandırılır. Şimdi siz Allah tarafından korunuyorsunuz. Sizin de dürüst kalmanız lazım. Bakın bu çok önemli. Sizin de dürüst kalmanız lazım. Ee, aslanlar bunu sekizinci ev gibi kaotik krizli bir yerden alıyorlar. Ee, güneş ya da yükselen fark etmez. Aslan burcu olanlar sekizinci ev cinselliği anlatır. Ortak gelirleri, mirası anlatır. Yani siz evli bir kadın ya da erkek olabilirsiniz. Karşınıza çok tutkulu bir evli bir insanı çıkartır Satürn size. Bakalım ne kadar dürüstsünüz diye sizi denemek ister. Sakın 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 eşinizi, sevgilinizi aldatmayın. Yani bu e, ortak gelirlerle ilgili dolandırıcılık yapmak. Mesela bir devlet kurumunda çalışıyorsunuzdur. Size e, devletteki yetkinizi kullanarak işte bir takım hileli huş, hileli hurdalı işleri yapmanızı teklif ederler. Rüşvet teklif ederler. Yapmayın. Bakın yapmayın. Yani reddederseniz ömürlük kazanırsınız. Hem de çok daha iyisini kazanırsınız. Çok daha güzel yerlere gelirsiniz. Ama bu e, yanlış teklifleri, ahlaksız teklifleri kabul ederseniz de yani yandım Allah dedirtir Satürn. Benden söylemesi. Sakın yapmayın. Eşinizi, sevgilinizi, e, işinizi aldatmayın. Miras konusunda dürüst kalın. Ortaklı işlerde çalışıyorsanız eğer ortağınızın parasına, çevrenizdeki insanların değerleri, değerlerine, parasına dikkatli davranın. Her şeyi düzgün yapmaya çalışın maddiyatla ilgili. Başak burçları ise bu döngüyü e, evlilik alanından alıyorlar. Yani e, eşinizle bayağı bir sınanabilirsiniz bu dönemde. Karşınıza sistem evli birini çıkartır, ilişki kurdurtmaya çalışır size. Eğer eşinizle anlaşamıyorsanız, karınız, Kadın ya da erkek fark etmez. Eşinizle anlaşamıyorsanız ya ayrılacaksanız da düzgün bir şekilde ayrılın. Ayrılacaksanız da her şeyi doğru yapmış, dürüst bir şekilde ayrılın. Ne olursa olsun aldatmayın. Eşinizi aldatmayın. Bakın bu dönemde size ilişkiyle ilgili sınava tabi tutulur. Ta, e, ilişkiyle ilgili sınav geliyor size. Bu sınavı geçmenin yolu eşinizle ne kadar büyük sorunlarınız olursa olsun aldatmayın hiçbir şekilde. Eğer bir ortağınızla bir ortak iş yapıyorsanız, birlikte çalışıyorsanız da ortağınıza karşı dürüst olun. Anlaşamıyor musunuz? Tamam. Bütün hakkını verin. Onun hakkı neyse, şirket olarak, gelir olarak, maddiyat olarak hakkı neyse hakkını tas tamam verin. Ondan ayrılın ama hileli hurdalı iş yapmayın yani. Kimseyi sırtından vurmayın bu dönemde. Ne eşinizi ne ortağınızı. E, terazi burçları ise bu döngüyü altıncı evden alıyorlar. altıncı ev birazcık köle gibi çalışma alanıdır. Ben de bir yükselen terazi olarak bunu çok güzel yaşıyorum. Şimdi teraziler altıncı evden döngü alırken özellikle çalıştığı alanlarda kendini sık boğaz edilmiş, kısıtlanmış, engellenmiş hissedebilir. Böyle sanki herkes her şey onu darlıyor, bunaltıyor, zorluyor gibi gelebilir. İş hayatında işleri, çalıştığı insanlarla olan ilişkileri, üstleri, astları ile ilgili sorunlar yaşayabilir. Günlük hayatını düzenlemekte bir sıkıntılar yaşayabilir. Böyle hep böyle daralmış, bunalmış, sık boğaz edilmiş, böyle e, nasıl anlatayım, nefes alamıyormuş gibi hissedebilir. Teraziler de size tavsiyem, işle ilgili hileli hurdalı işler gelirse kabul etmeyin. Ve günlük hayatta eviniz, eşiniz, çevrenizle ilgili ilişkilerinizde derli toplu düzenli olun. Her şeyi tas tamam ve doğru yaptığınızdan emin olun. Siz her şeyi doğru yaparsanız ve size gelecek hileli hurdalı işleri elinizin tersiyle itip dürüst kalırsanız inanın misliyle fazlasıyla ömürlük olarak kazanırsınız. E, akrep burçları ise bu döngüyü beşinci evden, yani aşk, çocuklar, cinsellik, yaratıcılık, kendini ortaya koyma, hobileri, yaratıcılıklarıyla ilgili alandan alıyorlar. E, akrep burçları da aşk ilişkilerine, gönül ilişkilerine biraz dikkat etsinler ve e, birilerinin ayağını kaydırarak kendilerini ön plana koymaya çalışmasınlar. Hani olur ya, beşinci ev çünkü kendini gösterme alanıdır, sahneye çıkma alanıdır. Yani birinin ayağını kaydırarak sizi yükselteceğiz, işte parlatacağız falan filan diyorlarsa o kişilere itimat etmeyin. Kendi emeğinizle, kendi yaratıcılığınızla, kendi zekanızla, kendi bilgi, bilgi, bilgi birikiminiz, donanımınızla kendinizi ortaya koyun. Hiç kimsenin ahını alarak böyle bir şey yapmayın. E, çocuklarınız varsa çocuklarınıza karşı böyle biraz daralmış, bunalmış, sık boğaz edilmiş hissedebilirsiniz. E, sabredin, yirmi Kasım'a kadar bir sınavdasınız. E, yirmi Kasım'a kadar sınavı layıkıyla verirseniz, düzgün ve dürüst davranırsanız inanın ödülleriniz mucizevi olur. Bu dönemde çocuklarınıza, aşkınıza, e, böyle kendinizi ortaya koymak için yaptığınız planlara, projelere, işlerinize biraz daha sabırlı davranın. İnanın e, bu bir sınav. Sınav bitince ödülleri muhteşem olacak. Gelelim yay burçlarına. Yay burçları bunu aile alanından alıyorlar. Bir türlü ev yuva kuramıyorlar. Evini değiştirmek istiyor, bulunduğu yerde daralıyor. Belki ülkesini değiştirmek istiyor. Sık boğaz böyle dar, daralıyor resmen. Yani yandım Allah der gibi kaçacak delik arıyor. Yani çevremde İspanyollarda da çok görüyorum yay burçlarında. Böyle e, çok bunalmış, daralmış, sık boğaz edilmiş hissiyatını onlar da yaşıyorlar. E, evlerinden memnun değiller. Belki e, aileleriyle sorun yaşayabilirler. Aile, aile mevzuları, aile mirası, ailevi işlerden dolayı böyle herkes her şey onun üstüne geliyormuş gibi hissedebilir. Burada yapacağınız şey dürüst olun. Ee, eğer bu döngüde iki bin yirmi altı Mart'a kadar, Şubat'a kadar dürüst olursanız inanın e, ya çok güzel bir aile yuva kurarak sistem sizi ödüllendirir ya güzel bir ev aldırtarak, hayallerinizin evini size aldırtarak ödüllendirir. Ya ülke değiştirmek istiyorsanız gerçekten daha mutlu olacağınız, daha e, kendinizi iyi ifade edeceğiniz, daha huzurlu yaşayacağınız bir ülkede yaşamınızı sağlayabilir. O yüzden e, dürüst kalın, ödülleriniz muhteşem olur. Hileli hurdalı işleri, aile işlerinde, aile içi ilişkilerde hile hurda yapmayın. Kardeşinizin, annenizin, babanızın arkasından iş çevirmeyin. Size tavsiyem hep dürüst kalın. Gelelim oğlaklara. Oğlaklar bunu üçüncü evden alacaklar. Ee, üçüncü ev özellikle iletişim konuları. Yani dedikodu yapmayın. Size tavsiyem yakın çevreniz, akrabanız, kardeşleriniz, işte arkadaş alanınızda hiç kimseyle dedikodu yapmayın. İşte iletişim kazaları olur, dedikodularınız ortaya çıkar. İşte birileri size iftira edebilir ya da e, yalan haberler size gelebilir. Size gelen yalan haberlerin doğruluğunu iyice öğrenmeden, gözünüzle görmeden, kulağınızla duymadan hiç kimse hakkında hiçbir şey söylemeyin. İletişim konusunda, eğitim konusunda dürüst kalın. Siz de eğitim konusunda bir sın, eğer öğrenciyseniz eğitim konusunda bir dar boğazdan geçebilirsiniz. Böyle aldığınız dersler, eğitimler sizi bunaltıp yorabilir. Bunun yanı sıra eğer öğretmenseniz, eğitimciyseniz ya da iç ticaretle uğraşıyorsanız bunlar sizi yorabilir. E, hileli hurdalı işler gelebilir, teklifler gelebilir eğitim ya da ticaret alanında. Ne olursa olsun dürüst kalın ve birilerinin size ulaştırdığı dedikoduları da başkalarına ulaştırmayın. Yani yapmayın. E, eğer dürüst kalırsanız ödülleriniz muhteşem olur. İyi bir okul mu okumak istiyorsunuz? İyi bir okulda okulur, okursunuz ya da iyi bir eğitim alırsınız ya da e, ticarette başarılı olursunuz. O yüzden bu e, sınavı rahatlıkla geçirmek için dürüst kalın.
Gelelim e, oğlaklardan sonra kovalara. Benim boğazım kurudu bir kahve için. Boğalar bu döngüyü para alanından al, pardon, kovalar bu döngüyü para alanından alıyorlar. Para, para, para. Kendi paramı kazanayım derken e, kimsenin canını yakmayın. Hiçbir e, uygun olmayan işte çalışmayın. Hileli hurdalı işlere girmeyin. Özellikle para konusunda işte vergi kaçırmak olur. Ee, daha fazla para kazanayım der diye e, ederinden daha az olan bir şeyi ederinden daha fazlaya satmak olur. Kendi paramı daha yükselteyim, daha çok para kazanayım derken bir başkasının canını yakmayın. Bakın bu döngü e, eğer dürüst davranırsanız sizi zengin eder. Eğer hile hurda yaparsanız sizi de rezil edecek bir döngü kovalar. Size tavsiyem kendi paranızı kazanmaya odaklanın ve düzgün bir şekilde kazanın. Hiç kimsenin canını yakmayın. Kendi de özlerinizin farkında olun. Kimsenin sizi ezmesine, sizi e, aşağılamasına, kırmasına izin vermeyin. Kendi özlerinizi kazanacağınız çalışmalar yapın. Kendinizi besleyin. Hem bedenen hem ruhen kendinizi besleyin ve beslerken de dürüst olun. Gelelim balıklara. Balıklar tam bu döngüyü hayatın en büyük alanından alıyorlar. Çünkü şu anda hem Satürn hem de Neptün balıkta ve ikisi de retro. Balıklar sanki herkes, her şey, aile, evlilik, iş hayatı, kariyer, sanki hayatlarının her alanından bunlar sık boğaz ediliyormuş, daraltıyormuş, kısıtlanıyormuş, engelliyor, engelleniyormuş gibi hissedebilirler. İlerleyip, ilerlemek isteyip bir türlü ilerleyemeyebilirler. Burada balıklara tavsiyem, siz geçen iki bin yirmi üçün Mart'ından beri e, Satürn döngüsünden geçiyorsunuz. Yani Satürn tam sizin üstünüzden geçiyor. Satürn balıkta şu anda. Size tavsiyem, eğer çok istediğiniz bir şey varsa bu hayatta, gerçekten evlenmek olur, çocuk sahibi olmak olur, iş, iş güç sahibi olmak, para pul, ev, bark, iyi bir gelecek sahibi olmak olur. Her neyse isteğiniz, hayaliniz, hayatınızın her alanında dürüst kalın. Ben e, İspanya'da, bazı İspanyollarda gözlemlediğim şeyler var. Güneşi balık kişinin mesela. O kişiyi görüyorum, izliyorum. Hatta birkaç kere de onu ona e, yumuşak bir şekilde söyledim. Hayatın her alanında dürüst kalmalısın dedim. O kişi hayatın her alanında maalesef dürüst kalmayı başaramadı. Sonra bir takım sıkıntılar yaşadı.
Size tavsiyem hayatın her alanında dürüst kalın. Ödülleriniz muhteşem olacak. Gerçekten ödülleriniz muhteşem olacak. Bu ağır bir sınav sizin için. Sınavların hepsi kendince ağırdır. Çok çalışın, emek verin. Ne olursa olsun dürüst olun ve insanlara yardım edin. iki bin yirmi altı Şubat'a kadar yapabiliyorsanız her ay birine yardım edin ya da bir kuruma, bir kuruluşa maddi destekte bulunun. Ee, inanın bu sizi çok ilerletecek. Zaten retroları e, bertaraf etmenin, retroların olumsuz negatif etkisini azaltmanın, yok etmenin en güzel yolu insanlara yardım etmektir. Hiç tanımadığınız insanlara yardım etmektir. Bu sizi ilerletir, yükseltir. O sebepten dolayı e, bol bol yardımda bulunun insanlara ve bunu gizlice yapın. Hiç kimseye söylemeyin. Yani hiç kimse bilmesin sizin kime nasıl yardım ettiğinizi. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan şu güzel mekanın size tekrar göstermek istiyorum. Görüşürüz.